Leziz Dublaj'da bu hafta.
Okay guys, today we make a burrito, you know, that's fucking delicious, and let's do this.
Bugün mesai çıkışınızda yemek için can atacağınız bir burrito yapacağız. Malzemeler değişiklik gösterebilir. Evde ne varsa kullanabilirsiniz. Güzelce doğrayalım. Tavaya alıyorum ve onları ateşle tanıştırıyorum. Baharat ve soya sosu ilavelerini de yapıyorum. Bu burrito'yu yaptığımdan beri federaller peşimi bırakana kadar San Francisco'da bir mağarada kaldım.
Definitely go consider throwing in the small pieces and a lowland issues and a
Bu çok zorlu bir süreçti. Ve büyük buluşma gerçekleşiyor. Burger sosu, tavuk dilimleri, patates kızartması, mısır, domates ve kaşar peyniri. Aman tanrım, şu görüntüye bir bakın.